Seydişehir'in sesi ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Seydişehir sokak ve caddelerindeyiz. Bugün Seydişehirli insanlara, vatandaşlara soruyoruz ki Seydişehir'de şu olsa hayat daha güzel olurdu dediğiniz şeyler nelerdir diye soruyoruz. Ve şimdi vatandaşlar, insanlar neler söylemiş hadi görelim bakalım.
E, A V M'si olsa güzel olurdu açıkçası.
Yani bir Seydişehirli olarak bence şehrimizde güzel bir sinema salonu falan olabilir yani.
Arkadaşıma katılıyorum ya ben de.
Ben halı saha istiyorum ya. Halı sahalar çok küçük.
Yani aslında güzel bir A V M gibi bir yer olsa ya da mağazalar, hiçbir şey yok gibi. Ya da en azından öğrenciler için böyle bir yemek yeri.
Abi yürüyüş alanları olsa daha güzel olabilirdi bence.
Başındaki sahaya çim çalışması olursa daha iyi olur.
Bir A V M'nin olması öncelikle.
Bir temizlik işi ya da bir bulaşık işi olsa iyi olur benim için.
Yani en büyük sorun trafik gördüğünüz gibi. Ee, yaya geçitlerinde sıkıntı yaşıyoruz.
Pahalılık dursun. Marketler her gün zam yapmasın. Pazar her hafta zam yapmasın.
Seydişehir'de şu anda hiçbir şey olacağına ben inanmıyorum.
Bizim için hepsi güzel şu anda.
Her şey güzel olsun oğlum, bizim ne olacak?
Çaltepe'sindeki içme suyumuz arıtma cihazı yap, yapılsın, yapılmıyor. Ee, ondan sonra su, su fiyatları çok yüksek, otuz bin üzerine metreküpü. Antalya'ya açılan tünelimiz var. Daha açılmadı. Beyşehir'in açıldı.